Evet.
Hadi kızlar, aferin size, hadi.
Yıldız E bayanlar start aldı. Sporcularımıza başarılar diliyoruz.
Çocuklar çapraz mı yüzecek yoksa yandan mı? Bu tarafa doğru koşacak mı buraya doğru, bu tarafa doğru? Şimdi buradan gitmese böyle koşup öyle mi atlayacak?
Dörde Elif, dörde.
Çabuk çıkarsana ya.
Bas bas bas, kapatamaz, kapatamaz.
Yıldız E Baylar, Yıldız E Baylar. Yarış numarası almak üzere ambulans bölgesine geliniz lütfen.
Bravo! Aferin sana, al hocam.
Elif, Elif, Elif. Elif.
İşte bu kadar. Aferin.
Çek hocam, resmi edecek. Sırılsıklam şimdi.
Aferin. Tebrik ederim. Bekle hocam, burayı. Hadi, hadi, hadi bir tanemin yanına. Aferin size. Bir numara. Hadi.
Sevgili antrenör arkadaşlar, yarışı biten sporcularımızı finish yere Anamur Belediyesi Başkan Yardımcısı Mehmet Tuğrul'u arz ederim. Sayın Mehmet Tuğrul. Yıldız E bayanlarda 3. Bengüsü Aksu. Adana Gençlik Spor. İkinci Yaren Polat. Altın Kulaçlar. Ve birinci Elif Kırklar, Ankara Yüzme Kulübü. Sporcularımızı tebrik ediyor, başarıların devamlarını diliyoruz.
Kaldırın elleri arkadaşlar, ellerinizi tutuşun. Aferin size. Bravo, kutluyoruz.
Yıldız.